Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vehebnâ lehu İshâka ve Ya'kûbe nâfile ve kullen cealnâ sâlihin. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, kıymetli dinleyenlerim, İmam Maturidi Hazretlerinin Tevilatül Kur'an isimli eserinden beraberce zekat ayetlerini okumaya devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde geçmiş şeriatlerdeki zekat bahsinde kaldığımız kısma inşallah devam edeceğiz. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Allahu Zülcelal İsmail Aleyhisselam'a zekatı izafe ediyor. Yani İsmail Aleyhisselam'ın kendi halkına, kendi ailesine, kendi kavmine zekatı emrettiğini anlatıyor. Aynı şekilde Enbiyâ Sûresinin yetmiş iki ve yetmiş üçüncü ayeti kerimeleri de İshak aleyhisselam, Yakup aleyhisselam ve onları takiben gelen peygamberlere de zekatın emredildiğini ifade buyuruyor. İnşallah bugün Enbiyâ Sûresinin yetmiş ikinci ve yetmiş üçüncü ayeti kerimelerini İmam Maturidi Hazretlerinin Tevilatül Kur'an isimli eserinden beraberce kavramaya çalışacağız. Allah-u Zülcelal yetmiş ikinci ayeti kerimede bizlere seslenirken şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kavluhu ve vehebna lehu İshak ve Yakube nafile. Bu sözün, bu sözün anlamı, bu sözün, bu söze gelince, yani ayeti kerimenin bu cümlesine gelince ki Mevla Teala ne buyuruyor? Ve vehebna, şüphesiz biz hibe ettik, armağan olarak verdik. Hani hibe kelimesi kullanılıyor. Hibe bir insanın beklemediği, herhangi bir emek karşılığı elde etmediği, karşıki taraftan bir lütuf olarak kendisine sunulan bir hediye, bir imkan. Allah-u Zülcelal de buyuruyor ki biz hibe ettik. Kime? Lehu, o İbrahim Aleyhisselam'a. Kimi hibe ettik? İshak'a, oğlu İshak'ı daha ve Yakub'e, Yakub'u da verdik nafile. Onu da ilaveten bir armağan olarak lütfettik.
Kâle ba'duhum, alimlerin bir kısmı dedi ki en-nafiletu el-atiyyetu. Burada geçen nafile ifadesinin anlamı el-atiyye, yani bağış. Allah Celle Celaluhu nafile ifadesini kullanıyor. Biz sana İshak'ı verdik, Yakub'u da atiye olarak, yani bağış olarak sana sunduk. Ve kâle ba'duhum, alimlerden bir kısmı da, yani Arap dilcilerinden bir kısmı, müfessirlerden bir kısmı da dediler ki, buradaki ennafiletu, nafile kelimesinin karşılığı nedir? Enneflu, ganimettir. Hani Enfal suresi var ya, ganimetlerden bahseden çok iyi bildiğiniz o sure. Oradaki nefil, enfalin müfredi olan nefil kelimesidir. Ve aslul nafileti, nafilenin aslı da nedir? El ganimetu, ganimettir. Kekavlihi, şu ayeti kerimede Allahu Zülcelal'in buyurduğu gibi, nedir o ayeti kerime? Yes'elûneke anil enfal. Yes'elûneke, sana soruyorlar. Allahu Zülcelal bu ifadeyi Kur'an-ı Kerim'de birkaç defa kullanmış. Yes'elûneke, sana soruyorlar. Ne hakkında? Anil enfal, ganimetler hakkında, ganimetleri sana soruyorlar. Burada da nefil kelimesi ganimet anlamındadır demiştik. Ey, neyi soruyorlar yani? Eğil ganai, eğil ganaimi, ganimetleri soruyorlar. Vel veledu, çocuk ve veledul veledi, çocuğun çocuğu, fadlun minhu, Allahu Zülcelal'den bir ikramdır ve atiyetun, aynı şekilde bağıştır ve ganimetun, gerçekten hiç beklenmeyen bir ganimettir. Li'ennehu, çünkü Allahu Zülcelal semmel velede hibeten, çocuğu hibe olarak burada isimlendirdi. Ve vehebna, hibe olarak isimlendirdi. Neyle? Bir kavlihi, bir başka ayeti kerimedeki ifadesiyle yehebu, hibe eder, limen, o kimseye ki yeşâ'u, diliyor, inaten, dilediği kuluna dişileri hibe eder, yani kız çocuklarını, ve yehebu limen yeşâ'u ezzükûra, dilediği kullarına da erkek çocuklarını hibe eder. Allahu Zülcelal'in takdiri bu şekildedir.
Evet. Ve sümmiyel veledu muheben. Çocuk da, pardon, ve sümmiyel validu yanlış oldu. Valid yani baba da isimlendirildi. Çocuk hibe olunca hibe kime veriliyor? Babaya ve anneye. Valid baba ve anne de isimlendirildi. Ne? Muheben, kendisine hibe edilen kişi olarak isimlendirildi. Evet. Ve hassatü İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın özelliğine gelince lem yekün yatma'u en yulede lehu el veledu fi zâlikel vakti. Ve hasaten İbrahim Aleyhisselam'a gelince İbrahim Aleyhisselam lem yekün yatma'u en yulede lehu. O esnada İbrahim Aleyhisselam Allahu Zülcelal'den bir çocukla ilgili durumda İbrahim Aleyhisselam'ın durumu farklıydı. Neydi o da? Lem yekün yatma'u, yani bir ümidi yok idi. Lem yekün yatma'u, böyle bir beklentisi yoktu. Niçin? En yulede lehu el veled. Kendisine bir çocuğun verilmesi konusunda bir ümidi yoktu. Fî zâlikel vakti, bu esnada. Yani İbrahim Aleyhisselam çocuğunun olacağını bu esnada düşünmüyordu ki fekeyfe yatma'u veledel veledi. Çocuğunun çocuğunu nasıl düşünsün? Hani bir insan benim çocuğum olur mu düşüncesine sahip değilken Allah Celle Celaluhu ona bir çocuk veriyor. Bir de o çocuğa ilaveten torun veriyor. İbrahim Aleyhisselam işte bu İshak Aleyhisselam'ın kendisine hibe olarak sunulduğu dönemde İshak Aleyhisselam'ı beklemiyordu ki Yakup Aleyhisselam'ı nerede beklesin diyor İmam Maturidi Hazretleri. Ve kavluhu, ayet-i kerimenin şu cümlesine gelince ki son cümlesi ve kullen cealna salihin. Ve küllen, hem İshak Aleyhisselam'ı hem Yakup Aleyhisselam'ı biz bunların hepsini cealna kıldık, sağladık, olmalarını mümkün hale getirdik. Ne? Salihine, salih insanlar olmalarını sağladık. Yahtemilu kavluhu, yani İbrahim Aleyhisselam'ın soyunu devam ettirirken ona layık salih kullar olmalarını sağladık. Allah'ım hepimizi inşallah salih kullar zümresine ilhak eylesin.
Ne demek istiyor? Yahtemilu kavluhu salihin. Salihin sözü, buradaki salihin kelimesi şöyle de düşünülebilir. Yani Allah Celle Celaluhu onları salihler yaptı. Yani rusulen, peygamberler yaptı. Ev salihine veya onları salih kullar kıldı. Fi külli emrin ve külli şeyin. Her hayırlı işte ve her konuda onları salih kullar yaptı. Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyeti olarak İshak ve Yakup Aleyhisselam ve devamındakileri. Şimdi Mevla Teala devam ediyor. yetmiş ikinci ayeti kerimede İbrahim Aleyhisselam hiç beklemediği halde kendisine İshak ve Yakup Aleyhisselam'ı verdiğini ve onları salih kullar yaptığını bize anlattı. Başka ne yaptı Allahu Zülcelal? Bu İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyetini وَجَعَلْنَاهُمْ اَاِمَّةً وَجَعَلْنَاهُمْ biz onları kıldık. Ne? Eimmeten, imamlar, önderler, rehberler kıldık. Ne yapıyorlar bunlar? Yehdûne, doğru yolu gösteriyorlar. İnsanlara hakkı hakikati anlatıyorlar. Neyle? Bi emrina, bizim emrimizle. Yani bizim emrimiz uyarınca, bizim verdiğimiz fermana göre, bizim verdiğimiz buyruğa göre doğru yolu gösteren imamlar kıldık, önderler kıldık. Başka bu itibarla işte imam dediğimiz o güzel insanın Allah'ın emri fermanınca, yani din gönüllüsü olan herkesi kastediyor. Allah'ın emri fermanınca insanlara doğruyu göstermekle emrolunduğunu aslında bu ayet-i kerime bize işaret etmiş oluyor. Daha ne yaptık buyuruyor Mevla? Ve evhayna ileyhim, ve biz o önderlere vahyettik. Neyi? Fi'lel hayrati, hayırlı işler yapmayı. Başka? Ve ikame salati, namazı ikame etmeyi ve ita'ez zekati, zekatı vermeyi emrettik. Ha. Yani biz bunlara doğru yolu gösteren imamlar olma fırsatını verdik. Hidayet yolunda olan imamlar olma fırsatını verdik. Bir de onlara <clears throat> bunun yanında hayırlı işler yapmayı vahyettik. Hem yapacak hem yaptıracak. Sadece kendisi emretmeyecek. Namaz, zekat ve ve kânû lenâ abidîn, ve bunlar ve kânû oldular. Lena bizim için nedir oldular? Abidine. Bizim için kulluk eder oldular. Sadece bize kulluk ettiler. Bizim meselemiz burada İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İshak ve Yakup Aleyhisselam ve onları takip eden imamlara Önderlere namazın ve zekatın emredilmesi konusunu konuşmak. Bizim dersimiz zekatla, hani şer'u men kablena'da zekat var mı Kur'an'da? Evet var. Onu okuyoruz. Ve kavluhu, Allah-u Zülcelal'in şu sözüne gelince ve cealnahum eimmeten, biz o İshak Aleyhisselam'ın devamında gelen kişileri, İshak Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam ve onların devamındaki kişiler var ya, işte o önderleri biz yaptık. Ne yaptık? Eimmeten, imamlar yaptık. E yani kadeten fi emri dini, din konusunda önder yaptık. Din konusunda güçlü. Kade nedir? Komutandır. Yani din konusunda güçlü, gücü yerinde olan önderler yaptık. Yehdune bi emrina, bizim emrimiz ile, bizim fermanımız ile doğruyu, hidayeti gösteren güçlü önderler kıldık. Yahtemilu kavluhu yehdune. Buradaki yehdune sözü şu anlama gelebilir. Ey yani yed'ûnen nâse, insanları davet ediyorlar. Ne ile? Bi emrina, bizim fermanımız, bizim buyruğumuzla. Ke kavlihi, tıpkı şu ayeti kerimede olduğu gibi. O da nedir? Ve likulli kavmin hadin. Ve likulli kavmin hadin. Bu da Ra'd suresinde yedinci ayeti kerime. Her toplum için bir kılavuz, bir davetçi, bir yol gösteren, hakkı öğreten bir önder vardır. Ey yani da'in, davetçi vardır. Ve caizun en yekûne kavluhu, şu sözün, şu sözün şu manaya gelmesi de mümkündür. Yehdûne bi emrina, bizim emrimizle hidayete erdiren, yani yehdûne bi emrina sözü ile bizim emrimize göre hidayet eden anlamına gelmesi de mümkündür. Ne demek? E yani yehdûnen nâse, insanları davet etmeleri, insanları çağırmaları bir em, neye? İlâ mâ bihi, o şeye ki emerallahu, Allah Celle Celaluhu'nun emrettiği konulara insanları uyarmaları, davet etmeleri anlamına gelmesi de mümkündür. Daha neye davet etmeleri? Ve ila dinihi, ve Allahu Zülcelal'in dinine davet etmeleri anlamına gelmesi de mümkündür. Ve kavluhu, şu söze gelince, ve evhayna, biz vahyettik, ileyhim, onlara, neyi? Fi'lel hayrati, iyilikleri işlemeyi vahyettik. Delle kavluhu, buradaki şu söz delalet etti. Ve evhayna ileyhim, biz o imamlara, önderlere vahyettik sözü delalet etmiştir. Ennehum, bunlar, ennehum, bu imam önderler, kânu rusulen, bunlar peygamberler idi. Yani buradaki evhayna sözü, vahyettik sözü onların, İsrailoğullarının peygamberleri olduğuna işarettir. Bu vahiy kelimesi onların peygamber olduğuna delalet eder. Sümme, şimdi ayrıca yahtemilu kavluhu fi'lel hayrat. Fi'lel hayrat sözüne baktığımız zaman buradaki fi'lel hayrat sözü neyi anlatır bize? Eyyani bi fi'lil hayrati. Eyyani bi fi'lil hayrati. Buradaki söz harficerli olmak suretiyle de düşünülebilir. Yani evhayna ileyhim bi fi'lil hayrati. Biz onlara iyilikleri, güzellikleri yaşamalarını, yapmalarını emrettik şeklinde buradaki fi'lel hayratta mahzuf, hasfedilmiş bir harficer düşünülmesi de ihtimal dahilindedir diyor İmam Maturidi Hazretleri. Peki şimdi ayet-i kerimenin son cümlesine geldik. Ve kavluhu ve ikame salati ve ita'ez zekah. Biz onlara başka neyi vahyettik? Namazı ikame etmeyi ve zekatı vermeyi emrettik. Fihi, bu kavilde vardır. Enne salate ve zekate, şüphesiz namaz ve zekat kâneta, var idiler. Ne zaman? Fi şerai'il mütekaddimine, önceki şeriatlerde, yani mütekaddim önceki peygamberlerin geçmiş şeriatlerinde de mevcut idi. Önceki peygamberlerin şeriatlarında da namaz ve zekat mevcut idi. Bu bizim hani aradığımız kısım şer'u men kablena'da zekat var mı yok mu meselesinin bir delili Kur'an-ı Kerim'den. İşte biz onlara, halklarına namazı ikame etmeyi ve zekatı ödemeyi vahyettik buyuruyor Mevla Teala. Ve kavluhu, Allahu Zülcelal'in şu sözüne gelince ayet-i kerimenin son cümlesi ve kânû lenâ âbidîn, bunlar sadece bize kulluk ettiler, bize kulluk ediyorlar idi. Yani biz bunları vahyettik, onlar da zaten bize kulluk eden kişiler idi. Ne demek? Abidinin karşılığı ne? Muvahhidine, tevhid inancına sahip idiler. Yani bunlar ehli tevhid idiler. Ev yahut da abidine lehu, Allahu Zülcelal'e kulluk ediyorlar idi. Ne zaman? Kulle vaktin. Her zaman. Her zaman, bütün zamanlarda sadece Allah'a kulluk eden kimselerdi. Yani aynı anlama gelir. Biz Allah'a kulluk ediyoruz. Namaz kılarken de Allah'a kulluk ediyoruz. Oruç tutarken de, ticaret yaparken de, konuşurken de, çevremizdeki komşularımızla ve karşılaştığımız insanlara, insanlara muamele ederken, onlarla iletişim kurarken de. Çünkü biz ölümden sonrasına inandığımız için yaptığımız her davranışın hesabını Allah'a vereceğimiz şuurunda hareket ediyoruz. Onlar da, onlar da sadece Allahu Zülcelal'in ifadesiyle ve kânû lena abidin. Ve kânû idiler, lena sadece bize, abidine kulluk ediyor idiler. Evet, bu Enbiyâ suresinin yetmiş iki ve yetmiş üçüncü ayeti kerimeleri İshak ve Yakup Aleyhisselam'ın ve onların devamında gelen peygamberlerin şeriatlerinde de zekatın ve namazın var olduğunu bize anlatıyor. Allahu Zülcelal hakkıyla anlayabilmeyi nasip eylesin. Bir sonraki İmam Maturidi Hazretleri'nin nasihatleri bölümüne kadar Allah'a emanet olun. El Fatiha.